Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda geçen e, dükkanda çektiğim wattmetrenin e, araç videosunu çekeceğim. E, biliyorsunuz bu sektörde e, yani daha eski ustalar, daha eski insanlar elbette ki var. Ama biliyorsunuz bu sektör sürekli yenilenen bir sektör. Sürekli yeni yeni cihazlar, yeni yeni e, hoparlörler, amfiler vesaireler, bir sürü cihazlar çıkıyor arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince e, sizlere ufak tefek böyle e, hoparlör olsun, bas olsun, Türkiye şartlarında kullanılabilecek cihazları fiyat performans bazında elimden geldiğince hani tanıtmaya, işte denemeye. Ben de merakımdan yani e, hoşuma gidiyor. Bu sektörde hakikaten e, yani çok ciddi manada güzel insanlar var. E, uğraşıyorlar bir şeyler yapmaya. E, biz de elimizden geldiğince bir şeylerle e, iştigal ediyoruz anlayacağınız. Yalnız şöyle söyleyeyim. Hani insanlar biliyorsunuz hep böyle e, birileri bir şey yaptıkça e, işte o ne biliyor ki, ne anlıyor ki. Ben bu işin e, keyif kısmındayım. Yani ben usta, yani usta olarak kendimi görmüyorum. Çünkü yani bir işte usta olmak demek çok ciddi seviyeler gerektiriyor. Ama biliyorsunuz eline tornavida alan ben ustayım diyebiliyor. Ben diyemiyorum arkadaşlar. Ben usta değilim. Biz hobiciyiz. Keyfimize bakıyoruz, deniyoruz. E, elimizden geldiğince insanlara bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Yani anlayan anlar, anlamayan da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani hoparlörlerde mesela e, söylüyoruz, yani midrange'de e, çok kriter var. Çok farklı tonlar var. Çok farklı şeyler var ama insanlar diyor ki yani hoşuna giden neyse onu kullanmak daha mantıklı diyorum, geçiyorum. E, kimisi işte beş yüz metreden gelsin, kimisi detay çalsın vesaire. Yani bu iş hakikaten çok çetrefilli bir iş. E, sadece hoparlörle de bitmiyor. Amfi vesaire, bunların hepsi önemli faktörler arkadaşlar. Şimdi gelelim cihazımıza. Bu cihaz real wattı, yani real gerçek wattı söylüyor size. R M S değil arkadaşlar bu, bakın. Ekranda yazıyor watt. Yani o an e, amfiniz kaç ohm görüyorsa şurada da çıkış voltajını, akımını, e, ondan sonra e, volt amper olarak vesaire de görebiliyorsunuz. Şimdi size e, ilk önce kırk beş hertz'de başlatayım. Zaten çok e, şeyi açık değil. Yani kesimlerden vesaireden çok açık olmadığı için e, çok üstleri okumuyor yani amfiden. İşlemciden olsun, amfiden olsun ayarı ona göre. Şimdi kırk beş hertz'de şöyle söyleyeyim, real watt olarak ne göreceğiz? Sabit bir frekans olması daha mantıklı. Çünkü şarkıda iki bin beş yüz iki bin altı yüz wattlara kadar görüyoruz ama omaj biraz yüksek kalıyor tabii, e, basın hareketinden dolayı. Şimdi bakalım.
Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz üzere voltaj düştükçe amfinin verdiği watt da o oranda azalmaya başlıyor. Yani e, altyapının önemini size bu video çok çok daha iyi açıklayıcı olacaktır. E, inanın bakın gördünüz, bir set kırklık L T O olmasına rağmen e, başka hiçbir şey yok. Yani altyapı bu işin başı. Yani ne kadar iyi beslerseniz o kadar güç alırsınız arkadaşlar. Şimdi e, tonu biraz daha aşağıya doğru çekiyoruz. otuz üçlere, otuz üç hertzlere çekiyoruz.
Three, two, one.
Gene voltajımız on dört dörde geldi. Görüyorsunuz. Şimdi bir de böyle yirmi sekizli frekanslarda ne yapacak? Onu da görelim.
Three, two, one.
Yani şu an, şu an tam iki ohm görebiliyoruz. Tabi basın hareketinden dolayı e, omaj değişiyor arkadaşlar. Bakın kesimi ona göre ayarlı olduğundan e, daha fazla güç elde edebiliyoruz. Yani bu da çok önemli. Ayar da çok önemli. E, kesimler vesaireler, kabinin frekans tunesi, bunlar da çok önemli bu işte. Yani e, hani öyle tamam taktık hadi oldu olmuyor arkadaşlar. Yani bu iş hakikaten çok ciddi emekler isteyen, çok ciddi bir bilgi birikim isteyen şeyler. Ama insanlar sadece hadi yaptım e, demekle zannediyorlar ki bir şeyler oldu.
Three, two, one.
Şu an yirmi altı hertz'deyiz arkadaşlar. F S değerindeyiz basın aslında. E, kabini de otuz civarı, yirmi sekiz mi otuz mu öyle bir şey olması lazım kesimi.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar, yani iki bin watt benim altyapımla iki bin watt çok rahat alıyorum. Anlık bu araba giderken değişebiliyor. Yani voltajın yüksekliğiyle alakalı olarak, e, iki bin beş yüzlere kadar görebiliyoruz. Bir de yirmi iki deneyelim. Artık.
Three, two, one.
Bakın şu an yüz yirmi watt. yüz yirmi wattta ne kadar X-Max yaptığını görebilirsiniz. Yani hani düşük wattlar gibi gelebiliyor size ama bunlar gerçek wattlar arkadaşlar. Bakın dört yüz watt. Bakın X-Max'e bakın. Bak. Yani arkadaşlar şöyle, e, buradan daha iyi anlaşılıyor. Hani hakikaten, e, mesela yurt dışında falan adam arabasına yazıyor. E, altı bin, yedi bin watt, sekiz bin watt. Hatta, e, yarışmalarda belki görmüşsünüzdür. Bazı cihazlarda hem ölçüm yaparken hem de, e, çıkan wattı da görüyorsunuz. beş altı bin wattlar, işte beş altı bin wattlar asıl beş altı binler gerçek olan bunlar. Yani R M S'lerle kıyaslamayın. Yani gerçekten beş altı bin alabilmek çok ciddi altyapı gerektiriyor. Hani biz on bine bir koyduk deyince insanlar sanıyor ki ya ben bunların kayıplarla yedi bin alıyorum. yedi bin alamazsın abi. Nereye alıyorsun ya? yedi bin watt hakikaten çok ciddi bir watt. Yani yedi bin görmek kolay bir şey değil yani. Diyorum ya, ya gerçekten dört beş bin watt çalan arabanın içinde yani kolay kolay basınçtan, şiddetten oturamazsınız yani. Evet arkadaşlar, şimdi, e, bu cihazın ne kadar aslında, e, bizi bilgilendirdiğini daha iyi anlıyoruz. Ha, bir de şunu da söyleyeyim. E, kaç volt çıkarttığını da buradan görebiliriz. Bakın onu da deneyelim. yirmi altı hertz'de kaç volt görüyoruz mesela.
yüz volt civarı görüyoruz arkadaşlar. Yani bakın bir de şeyi göstereyim size. E, frekans yükseldiğinde voltaj ne aynı seste, onu da göstereyim ben size. otuz üç hertz'e çıktık mesela. Aynı ayarda. Mesela voltaj bir tık daha yükseliyor mesela. kırk beş hertz'de e, voltajımız ne oluyor? Onu da görelim. Çünkü frekanslar arası voltajlar değişebiliyor arkadaşlar. O da etkili yani. Bunda da işte birkaç volt farklılıklar olabiliyor. Demek ki e, bu işte en önemli şey altyapı arkadaşlar. Altyapınız ne kadar iyiyse o kadar güç elde edebiliyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.